İnsanların rahatsızlığının sebebi senin yanlış bir şey yapman değil, tam tersine senin gerçek olmaya başlaman. Yani kendi sezgilerine, onların beklentilerinden daha fazla kulak vermeye başlıyorsun ve bu ilişkilerin dinamiklerini temelden sarsıyor tabii. Eskiden belki de konuşmadan önce iki kez düşünen, hani onay arayan taraf geride kalıyor.
Bu geride kalma fikri sanırım eskiyen ilişkilere de bağlanıyor. Kaynak, bazı insanları veya işte alıştığın rolleri geride bırakmanın bir başarısızlık olmadığını, aksine bir tür evrimleşme olduğunu vurguluyor. Bu kısım biraz can acıtabilir ama önemli galiba.
Çok doğru, çok doğru. Kaynak tam olarak şunu söylüyor. Herkes senin hikayenin her bölümünde yanında yürümek zorunda değil ve bu durum ne onların kötü olduğu anlamına geliyor ne de senin başarısız olduğun. Sadece sizin ortak hikayenizdeki